Öncelikle 6 Şubat'ta şehrimiz merkezli 11 ili etkileyen depremde vefat eden 9 çalışanımız olmak üzere Kahramanmaraş'ımızdaki ve tüm ülkemizdeki vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Tedavisi devam edenlere sağlık sıhhat diliyoruz. 6 Şubat itibariyle biz ilk önce depremin ilk dakikasından itibaren psikososyal destek hizmetlerimizle öncelikli olarak kurumlarımızda misafir olan tüm yaşlarımızı, huzur evlerimizdeki yaşlarımızı, engelli bakım merkezindeki engellilerimizi ve çocuk evlerimizdeki çocukları güvenli bölgeye alarak daha sonra hızlıca ilimizden tahliye ettik. Hamdolsun kuruluşlarımızda hiçbir vefat veya da bir yıkım süreci olmadı. Onlar da bize emanetti. O tarafıyla da bir mesuliyetimiz vardı. Şu an itibariyle o 250'ye yakın yaşlımız, yine 150'ye yakın çocuğumuz ve engellilerimiz başka illere nakledildi. Burada da koordinasyon anlamda bir bakım merkezini istasyon olarak kullandık. Daha sonra tabii ki sahadaki çalışmalarımıza da devam ettik. Bir yandan psikososyal destek hizmeti, vatandaşlarımızın yaralarını sarmak adına yanlarında olurken diğer yandan da tabii bakanlığımızın hizmet modellerinden olan özellikle sosyal yardımlar anlamıyla da ilk dakikadan itibaren hizmetlerimize devam ettik. Bugün itibariyle de psikososyal destek çalışmalarımızda 47 farklı bölgede 240 kişiyle oluşan bir ekibimiz var. Bu 240 kişilik ekibimde şu ana kadar toplam 120 bini aşkın hanede 680 bin kişiye psikososyal destek çalışmaları yapıldı. Bu psikososyal destek çalışmaları gerçekten anlamlı çünkü bakanlığımız bu anlamda Türkiye Afet Müdahale Planı'nda da psikososyal destek anlamında koordinatör durumda. Tabii ki depremin yaralarının yanında insanların gönül yaraları ve aşamadıkları belli sorunlarla ilgili bizim uzman arkadaşlarımız psikolojik destek yaparak saha çalışmalarında her daim onlarla birlikte oluyorlar. Bu kapsamda birebir bireysel görüşmeler yapıyorlar. Bireysel görüşmelerine devam ediyorlar. Kendileriyle ilgili farklı bir branşa veya da psikiyatri yönlendirmesi gerektiğinde bunlarla ilgili uzman desteğini veriyorlar. Buradan sizler aracılığıyla da tüm Kahramanmaraşlara da çağrıda bulunmuş olalım. Deprem hepimize belli travmalar oluşturmuş olabilir. Belli bu anlamda ruhsal sıkıntılar olmuş olabilir ve biz bunları yeni yeni fark ediyor olabiliriz. Bu anlamda psikososyal destek hizmetimizden mutlaka yararlansınlar. Belki kendilerine biz ulaşmışızdır ama bunların devamı ile ilgili özellikle o bireysel görüşmelerimizi, psikolog arkadaşlarımız aracılığıyla, uzman klinik psikologlar aracılığıyla bireysel görüşmelerimizi deprem travmasını atlatmak adına da kendileri için önemli buluyoruz. Bunların yanında tabii ki bu sadece tarama faaliyetleri ve danışmanlık süreçleri değil, belli eğitim faaliyetleriyle de belli etkinliklerde de elimizden geldiğince bir arada olmak istiyoruz. Bununla birlikte özellikle biz eğitim faaliyetlerimizden mahremiyat eğitimi, çocuklarla ilgili akran zorbalığı eğitimi, aile içi iletişim eğitimleri gibi birçok eğitimle yaklaşık 20 bin kişiye bir eğitim çalışmaları verilmiş durumda. Özellikle bizim bu tarama faaliyetlerimizde bu 670 bin kişinin içerisinde toplumun dezavantajlı grubu dediğimiz engelliler, yaşlılar, ebeveyn kaybı yaşayanlar kişilere de bir tarama yaptık. Bununla birlikte özellikle Kahramanmaraş'taki hane ziyaretlerinde 16 bine yakın bir engelli taraması yapıldı. Burada engel grupları belirlendi. İhtiyaçlarına göre ilgili kuruluşlara aktarıldı. Yaşlılık ihtiyacı, yaşlı bakımı ihtiyacı olanlara evdeki yaşlı bakım süreçleri takip ediliyor. Bununla birlikte hastane randevularına ve öz bakımlarına kadar da bu hizmetler aynı şekilde devam ediyor. Çocuklarımızla ilgili de özellikle bizim çocuk oyunu alanlarımız var. Yaklaşık 32'ye yakın bir çocuk oyunu alanımız var. Bunların 4 tanesi çocuk terapi alanı. Bunlar konteyner kentte özellikle ebeveyn kaybı yaşamış çocuklara özel bir çocuk terapi alanı var. Burada klinik psikologlar, psikiyatri uzmanları, bizim psikolog arkadaşlar ve çocuk gelişimcilerle çocuklarımız oyunlaştırılmış etkinliklerle destekleniyor. Buralar bizim özellikle bir tarama alanımız. Çocuklarla ilgili bir olumsuz durumun tespitinde veya da çocukların gelişimiyle ilgili süreçlerde hem tarama alanı hem de onlara bir destek alanı. Bunlar da bizim için kıymetli çünkü onlar bizim geleceğimizin teminatı. Bu sürecin içerisinde örselenmelerini de biz hiç istemeyiz. Tabii ki deprem nedeniyle bu ebeveyn kaybı yaşayan evlatlarımızı akraba yanında koruyucu aile hizmet modellerimizi de önemsiyoruz. Diğer yandan engellere yaklaşık bir 450 vatandaşımıza iletilen bir tekerlekli sandalye süreci var. Tabii ki sosyal yardımlarla ilgili özellikle işitme engelli vatandaşlarımıza yönelik de iki tane işitme engelli tercümanımız aracılığıyla da toplam 1843 kez işitme engelli vatandaşlarımızda yine hizmet verilmiş durumda. Tabii bakanlığımızın aracılığıyla da yani Ali 183 CİMER veya da bizzat il müdürlüğümüze ulaşan vatandaşlarımız aracılığıyla da bir bireysel danışmanlık süreçlerini biz bu şekilde yürütüyoruz. Burada bizim çağrı merkezimiz, Ali 183 çağrı merkezimiz aracılığıyla da vatandaşlarımız bize ulaşabilir. Bunun yanında özellikle valiliğimiz himayesinde toplam vakıflar aracılığıyla, sosyal yardımlaşma dayanışma vakıflarımız aracılığıyla 940 bin adet gıda kolisi, yine 400 bin adet hijyen kolisi, 15 milyonu geçkin içme suyuyla birlikte toplam 19 milyon kalem aynı yardımda bakanlığımız faaliyetleri kapsamında dağıtılmıştır. Bizim ilçe sosyal hizmet merkezlerimiz var. İlçe sosyal hizmet merkezlerimizi biz deprem anında Elbistan, Pazarcık ağır hasarlıydı. Pazarcık hizmet binamız yıkıldı ama biz depremin ilk gününden itibaren mobil hizmetlerimizle 9 sosyal hizmet merkezimizde yine bu vatandaşlara yönelik olan deprem sonrası stres eğitimi, özellikle mahremiyet eğitimleri, akran zorbalığı, siber zorbalık gibi belli Konularla ilgili vatandaşlarımıza eğitimlere verdik ve aynı zamanda da vatandaşlarımıza o amaçla ulaştık. Engelli, yaşlı ve tüm kesime. Aslında bizim hizmet alanımız ve hedef kitlemiz her zaman tüm toplum olarak görüyoruz. Çünkü burada depremden etkilenen aynı şeyin içerisindeyiz. Yine depremden etkilenen çalışanlarımıza yönelik de çalışana destek eğitimimize veriyoruz ki o anlamda kısmen etkilenen arkadaşlarımızın da yanında olalım diye. Bu vesileyle de bakanlığımız 15 ili bize paydaş il olarak belirledi. 15 günlük periyotlarla yaklaşık 150 personelimiz il dışından bize destek il olarak geliyorlar. Biz diğer paydaşlarımızla yaptığımız çalışmaları da aksatmamaya çalışıyoruz. Çünkü bu çalışmaları yaparken paydaşlık, birliktelik önemli. Bu deprem sürecinde hepimiz gördük. Birlik beraberliğin ülkemize o yaraları sarmakta ne kadar faydalı olduğunu, eksiklikler veya da yaralarla ilgili katkının yanında manevi katkısı özellikle de bize büyük bir güç verdi. Deprem sonrası özel bakım merkezlerimizin 2 adetini hizmete açtı. Engellerle ilgili gündüzlü hizmet modelimiz, zihinsel engeller, otizm engeller ve görme engellerle ilgili gündüzlü bakım merkezimizi tekrardan depremden 2 ay sonra hizmete açtık. Yaklaşık 2 ay önce de yatılı olan Engelsiz Yaşam Merkezimizi hizmete açtık. Bizim toplam 19 kuruluşumuz var. 9 sosyal hizmet merkezimiz halihazırda sürekli faaliyetteydi. Şu an itibariyle de çocuk evleri sitesindeki gençlerimizi de bugün itibariyle inşallah 40 adet gencimiz ilimize tekrar gelecekler. Huzur evimizle ilgili deprem performans analiz çalışmaları devam ediyor. Onlar bittikten sonra da onları da inşallah hizmete açmaya çalışıyoruz. Depremin yaralarını anlatmak adına bazen başka illerden bize nasılsınız diye soruyorlar ama bazen bu nasılsınız sorusu şehrimizdeki bir insana sorduğumuzda gerçekten çok ağır bir soru. Nasılsınız diyemeyecek bir durumdayız. Bunu da düşündüğümüzde daha fazla hizmet etmemiz gerektiğini, bu anlamda sorumluluğumuz olduğunu unutmamamız gerekli. Bizim 9 personelimiz vefat etti. 9 arkadaşımız rahmetlik oldu. 9 arkadaşımızın 7 tanesine taziyede bulunacak bir aileleri yok. Yani nasılsınız sorusunun cevabını bazen ben böyle veriyorum başka illerden arayanlara. Birlik beraberlik içerisinde hepimiz bu ülke için hizmet etmeye devam edeceğiz.